Tekrar merhaba. Englishflix'e hoş geldiniz. beş saniye ayırarak kanalımıza abone olun. Ayrıca bildirimleri açarak gelecek videolardan haberdar olun lütfen. Bu dersimizde dört yeni çok kullanılan İngilizce phrasal verbs öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Bring up, butt in, call off and calm down. Birinci phrasal verb'ümüz bring up. Üç değişik manası var değerli arkadaşlar. To bring to attention. Birincisi bir şeyi, bir problemi, bir konuyu tartışmaya, yani dikkatlere sunmak, konuşmaya hazırlamak, konuşmaya sunmak. İkincisi arkadaşlar to vomit something. Yediğiniz bir şeyi kusmak. Üçüncüsü arkadaşlar en çok kullanılan to care for a child until they are an adult. Bir çocuğu bakmak, yetiştirmek, adult yani yetişkin olana kadar bir çocuğa bakmak derler. Why do you have to bring that up? Raise a matter for discussion. Bir problemi tartışmaya getirmek. Evet, she was brought up in Romania. O çocuk ne yapmış? Romanya'da yetiştirilmiş. Look after a child. Bir çocuğu bakmak, yetiştirmek. Üçüncü arkadaşlar, she was crying so much, I thought she'd bring up her breakfast. To vomit something. Yediği bir şeyi kusmak. She was crying so much, I thought she'd bring up her breakfast. O kadar çok ağlıyordu ki sandım ki sabahleyin yediği kahvaltıyı kusacak. Evet, ikinci phrasal verb butt in. Butt in arkadaşlar, iki kişi konuşurken üçüncünün araya girip konuşmayı kesmesi. Interrupt. How can we talk when you keep butting in all the time? The üçüncü phrasal verbimiz arkadaşlar, call off. Call off, cancel arkadaşlar. Bir event, cancel an event. I had to call off the barbecue because of the bad weather. Kötü hava şartlarından dolayı barbeküyü iptal etmek zorunda kaldım diyor. I had to. Had to arkadaşlar must'ın past hali. I had to call off. Cancel yapmak zorunda kaldım. Evet. Dördüncü ve sonuncu phrasal verbimiz değerli arkadaşlar. Calm down. İngilizce'de yine sürekli kullanılan, çok yaygın kullanılan bir phrasal verb. Calm down. Please calm down. Stop feeling upset, angry. Sana ne diyor? Calm down. Sakinleş, sakin olma. Calm down. Türkçelerine bakalım tekrar değerli arkadaşlar. Bring up, çocuk yetiştirmek. Ne demiştik? Birincisi çocuk yetiştirmek. İkincisi bir konudan bahsetmek. Onu gündeme getirmek. Bring up üçüncü manası kusmak demek demiştik arkadaşlar. Butt in araya girmek, kesmek, birilerinin konuşmasını kesmek, araya girmek. Call off iptal etmek, yani cancel an event. Calm down sakinleşmek. Please calm down. You are so angry. Çok sinirlisin, biraz sakin ol. Calm down, sakinleşmek. Kanalımıza abone olup videomuzu paylaşmayı unutmayın değerli arkadaşlar. Bildirimleri açarak gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Englishflix'le kalın, hoşça kalın.